Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde ürün listelemeyi anlatacağım sizlere. Şimdi biz ürünleri buluyoruz. Excel'imiz hazır olduğunu varsayıyorum ve ürünleri teker teker Amazon mağazamıza listeleyeceğiz. Bunun için iki tane örnek rastgele bir ASIN buldum sizlere. Birincisini kopyalıyorum. Ürün listelemeyi size göstereceğim. Şöyle şu kısımdan katalog ürün ekle, İngilizcesi katalog add product kısmına tıklıyorum. Ve buraya ASIN'imi yazıyorum. ASIN'im kopyalanmadı. Bir önceki ASIN'de kalmış U P S olduğu için. Tekrar şöyle kopyalayayım. Burada her zaman new seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sell this product. Ürünün onayımız var mı zaten alınmış. Sell this product diyorum. Şimdi karşımıza şöyle bir kısım çıkıyor. Şu üç kısımdan ortadaki kalsın. Bu kadar detaylı bir şekilde listelemenize gerek yok. Bunu e, kendi markanız olduğunda yaparsınız. Bu kadar kısa olmasına da gerek yok. Şu ortadaki kısım, yani filtreleme olarak, yani ürün eklerken hangi niteliklerden bahsedeceğinizi, ortadaki açık kalsın. Genelde bu açık kalır. Buraya bir S K U kodu yapacaksınız. Bu sizin tamamen panelde kendinizin gördüğü, kimsenin görmediği, kafanıza göre bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela oyuncak. Ama unutmayın, İngilizce harflerle boşluk bırakmadan ve daha önce yazmadığınız bir S K U kodu olacak. Adet yazmıyoruz çünkü ürünler depoya gittiğinde Amazon kendisi sayıp kendisi ekliyor. Ne kadar stok giderse otomatik zaten onları ekliyor. F B A listeleyeceğimiz için quantity kısmına adet yazmıyoruz. Your price diyor. Buraya hangi fiyattan satacağınıza artık Excel'de yazıyorsunuz zaten analiz edip. otuz beş Kanada dolarına satacağımı varsayıyorum. otuz beş diyorum. Sonra condition type diyor. Yani ürünü ne olarak göndereceksin? Yeni mi? İşte açılmış mı? Used, ikinci el mi? Vesaire. Her zaman new burası arkadaşlar. Biz her zaman yeni ürün satıyoruz. Fulfillment channel dediği kısım, bakın burada birinci de Merchant Fulfillment, yani I will ship this myself diyor. Yani ürünleri ben kargolayacağım diyor. Altta da Amazon Ship and Provide Customer Service, yani Amazon benim adıma kargolasın diyor. Burada altta zaten gördüğünüz gibi Fulfilled by Amazon, yani F B A'nin açılımı bu. F B A yaptığımız için her zaman bu alttaki oluyor. Aşağı iniyorum. Şuradaki hangi marketplace'te listeleyeceksiniz? Kanada'ya. Burada bazıları açık olabilir. Bunları kapatıyoruz. Mesela şöyle olabilir. Bunları kapatıyoruz. Sadece listeleyeceğimiz kısım kalıyor. Gördüğünüz gibi Save and Finish dediğimizde ürünü listelemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi karşımıza bir ekran geliyor. Burada gördüğünüz gibi Ready to List F B A, yani F B A listelemek için hazır diyor. Bu kısımda hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt kapatabilirsiniz. Ana sayfaya gelebilirsiniz. Ee, sonraki kısım F B A olarak F B A planı oluşturma. Onun da ekstra videosunu çekeceğim. Ürün listeleme aslında bu kadar. Buradan sonra herhangi bir şekilde bir yere tıklamayacaksınız. Şimdi yine aynı bir tane daha diğer ASIN'imden örnek vereyim. Kopyaladım.
Mağazama geldim. Katalog Add Product kısmına geliyorum. Buraya yapıştırdım. Aratıyorum. Bakın burada Appeal to Sell diyor. New her zaman biliyorsunuz. Nasıl onay alıyorduk? Hazır konusu gelmişken göstereyim. Bunun da videosu var zaten biliyorsunuz. Tekrar buraya tıklıyorum. Otomatik onayı verdi zaten. Hemen tekrardan buraya geliyorum. Add Product'a ve New diyorum. Sell this product kısmına tıklıyorum. S K U kodu var. Daha önce yazmadığınız bir S K U kodu olsun. Şöyle rastgele yapıyorum. Adet yazmıyoruz. Your price'a yine farazi otuz beş dolar. Burayı new yapıyoruz. Ve F B A olarak listeleyeceğim diye buraya tıklıyoruz. Diğerleri kapalı. Save and finish diyoruz. Ürün listelemek bu kadar arkadaşlar. Baş, başka ekstra bir şey yok. Burada hemen sizlere çok güzel bir örnek geldi. Hemen sizlere bunu göstereyim. Bakın bu gibi durumda gördüğünüz gibi burada size bir şey sunar. E, barkod tipi sunar. Amazon barkod mu yoksa Manufacturer barkod mu? Otomatik bir şekilde bazen Manufacturer barkod kısmı gelir. Biz Manufacturer barkod yapmıyoruz arkadaşlar. Her zaman Amazon barkodu. Amazon kendisi ürünleri etiketleyecek. E, ondan etiket alacağız. O yüzden böyle bir şey geldiğinde burayı Amazon barkodu seçiyoruz. Ve şöyle close diyeyim. Amazon barkodu şeklinde zaten gelecek. E, bu burada bu şekilde kalsın. Manufacturer yazıyorsa edit deyip, yani şu tıklı ise buraya edit deyip, e, Amazon barkod kısmına mesela atıyorum confirm, şöyle daha gerçekçi göstereyim. Manufacturer barkodsa edit diyorum ve buraya Amazon barkod deyip confirm ediyorum. Ürün bu şekilde F B A olarak geçireceğim. Bunu da bilgisini burada vermiş olayım. Ürün listelemek bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.